O bir zarafet timsali. O harika bir dost. O güzel olduğu kadar zeki de. O muhteşem bir sırdaş ve o bir profesör. O benim bu kentte mutlu olmamın temel nedenlerinden biri. Ee, sana dedikodu köşemizden bir mesaj göndermek istedim. Evler, koltuklar geçici ama eminim ki biz seksen yaşında da bir cam önü iki koltuk bulup kahve o zaman dokunur belki ama işte bir ıhlamur <laughs> eşliğinde keyif keyif sohbet etmeye, paylaşmaya devam edeceğiz. İyi ki varsın. Sen olmasan bu kent, bu fakülte, bu hayat bu kadar keyifli olmazdı, eksik olurdu. İyi ki iyi ki doğdun Pınar'cığım.
Anam anam canım anam. Elli oldun anam anam canım anam, hayatında çok güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki senelerde inşallah çok güzel şeyler göreceğiz. Birlikte güzel şeyler göreceğiz birlikte. Elli oldun, profesör oldun, hep bizi sevdin, hep bizi iyilik, hep bizle ilgilendin. Çok yardım ettin bize. Ailemiz açısından, hepimiz açısından çok güzel şeyler yaptın bize. Valla ellinci doğum günümde diyebileceğim başka hiçbir şey yok. elli yılın çok güzel geçti. Geçmiştir. Çok görüşmeyeyim, konuşmayayım. O zaman nice mutlu senelere demek kalır bize. Hadi öptüm sizi.
Merhaba canım annem. Bugün senin elli yaş doğum günün. Öncelikle senin gibi bir anneye sahip olmanın benim için ne kadar büyük bir gurur olduğunu söylemekle başlamak istiyorum. Bu güzel günde seni ne kadar sevdiğimi söylemek ve bana olan şefkatin ve en yakın arkadaşım olduğundan <laughs> dolayı sana bir teşekkür etmek istiyorum. Nice mutlu, huzurlu, hep beraber sağlık dolu yılların olması dileğiyle. Seni çok seviyorum. Nice mutlu senelere.
Seni çok seven bir annem ve babam var. Kendine iyi bak. İnşallah bir elli yıl daha yaşarsın.
Pınar'cığım, Ecem'ciğim, doğum gününüzü kutlarım. Nice yıllarınız olsun inşallah sağlıkla, sıhhatle. İkinizi de çok çok öpüyorum.
Pınar'ım, canım kızım, güzel kızım. Bugün ellinci yaş günün. Zaman çok çabuk geçiyor. Biz seninle birlikte büyüdük. Sen benim ilk göz ağrımsın. Tüm ailenin yanında yerin başkadır. Seninle her zaman gurur duyduk. Bizi gururlandırdın, onurlandırdın. İyi bir anne, iyi bir evlat, iyi bir eş oldun. Ne diyeyim, kelimeler yetersiz kalıyor seni anlatmak için. Sonraki yaşamında her şey gönlünce olsun. Sevdiklerinle tüm güzellikler senin olsun diyeyim.
Sevgi dolu, cömert, eğlenceli. Doğum günün kutlu olsun Pınar teyze. Yoksa Profesör Pınar mı demeliyim?
Canım ablam, iyi ki doğdun ve ne çabuk elli oldun. Eskiden birileriyle tanıştığımızda ablam dediğimde hep aa sen daha büyük görünüyorsun derlerdi. Şimdi sen elli olduysan ben nasıl <laughs> görünüyorum hiçbir fikrim yok. Umarım ki önündeki yıllar yaşadığın yıllardan çok çok daha güzel olur. Çok çok daha mutlu, eğlenceli, coşkulu yıllar bizi bekliyordur. Çok güzel bir ailemiz var. Çok şanslıyız. Senin gibi bir ablaya sahip olmak benim hayattaki en büyük şanslarımdan biri. Hayatın boyunca her zaman yanındayım. Senin de benim yanımda olduğunu biliyorum ve seni çok seviyorum.
Pınar Savaş Yavuzçehre deyince aklıma gelen asalet, ciddiyet, abla sevgisi.
Değerli meslektaşım, çalışma arkadaşım, ablam, dostum, sevgili Pınar Savaş Yavuzçehre'nin ellinci doğum günü kutlu olsun. Biz çok eski tanışıyoruz kendisiyle. Bu ellinci doğum gününün herhalde yirmi dokuzuncusundan itibaren, hatta biraz öncesinden itibaren tanışıyoruz. O Feriştah'ın geç kaldığı, Ecem'in durmadığı zamanlardan beri tanışıyoruz. Hatta benim burada bir kalem kutum vardı. İlk kalem kutum Ecem'in Esema mamasıydı. İnsan iş yerindeki arkadaşları çok seçemez ama ben şanslıydım. Pınar Hocam'ın olması, Pınar Hocam gibi doğal, samimi, içten, yol gösteren birinin olması benim için büyük bir avantaj ve bu işi, bu mesleği, burayı beğenmemde, sevmemde, benimsememde büyük katkısı oldu. Kendisine nice yeni, mutlu yıllar, yaşlar diliyorum ve bir Cumhuriyet insanı, Cumhuriyet kadını olarak kendisine Cumhuriyet'in ellinci yıl marşını armağan ediyorum. Müjdeler var yurdumun toprağına, taşına, erdi Pınar Yavuzçehre elli şeref yaşına.
Pınar'cığım doğum günün kutlu olsun canım. Böyle çok mutlu olduğun evlatlarınla, eşinle çok güzel zaman geçirdiğin bir senen olsun. Seni çok seviyorum, öpüyorum çok.
Merhaba Pınar'cığım. Bizim seninle biliyorsun ki kader ortaklığımız bundan yirmi küsur yıl önce fakülteye başlamamızla başladı. Biz Rezan, sen ve ben biliyorsun fakültenin ex-bankacılar grubuyuz. Şöyle düşünüp bakıyorum geçmişe. İyisiyle kötüsüyle anılar biriktirmişiz. Beraber yaşamışız birçok şeyi. Bundan sonraki hayatında da öncelikle tabii ki sevdiklerinle, ailenle beraber sağlıkla, sonra da bizimle nice nice güzel seneler geçirmeni diliyorum. Çok güzel bir yıl olsun bu yıl senin için. Seni seviyorum. Kendine çok iyi bak.
Doğum günün kutlu olsun Pınar'cığım. İyi ki doğdun. İyi ki yirmi beş yıldır neredeyse birlikteyiz. İlk gördüğüm anı hatırlıyorum dün gibi e, bankacıydık. Seni ilk gördüğümde asil duruşun, güzelliğin, zarafetin beni oldukça etkilemişti ve her zaman ben sana bunu söylerim. Her zaman da sen utanırsın. Tabii yirmi beş yılda neler yaşadık, çok şey sığdırdık. Artık öyle bir hale geldik ki birbirimizin en küçük hareketlerinden, mimiklerinden, tavırlarından ne düşündüğümüzü, ne yaşadığımızı, ne hissettiğimizi anlayabilecek bir e, noktadayız. İyi ki bunları yaşamışız. Çok mutluyum seninle arkadaş olduğum için, dost olduğum için, yoldaş olduğum için. Dileğim bundan sonra da bu paylaşımlarımızın artarak çoğalması, güzellikleri paylaşmamız. Özellikle senin benim hayatı biraz çetrefilli bir hale getirdiğim dönemlerdeki rahatlatıcı tavrın, çözüm üreten yaklaşımın hep bana destek olmuştur. Desteğini hep yanında hissetmişimdir. Yine desteğini sürdüreceğini de biliyorum. İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum.
Canım karıcığım, doğum günün kutlu olsun. Kendini bildim bileli beni tanıyorsun, bana sabrediyorsun. Bu büyük olaydır. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Nice nice elli yıllar diliyorum.
Videoyu seyrettiğimizde anladık ki benim videom bayağı kısa olmuş. O yüzden dileklerime yeni dilekler ekleyerek devam ediyorum. Öncelikle ikinci elli yılın bol gezmeli olmasını diliyorum. Hani Endülüs'te yaptığımız motorlu geziler var ya, ondan belki daha çok yapabiliriz diye düşünüyorum. Ya da yurt dışında hiç plan yapmadan bir anda arabaya atlayıp gidebilmeyi de düşünüyor olabilirim. İyi ki varsın karıcığım. İyi ki yanımdasın. İyi ki bana katlanıyorsun. O yüzden seni çok seviyorum. Nice yıllara mutluluklar diliyorum canım.